Beyler oynayalım da bir maç çıksın ya.
Tamam. 4 kişi geliyor.
Şimdiden mi?
Ha.
Yok gelmiyor kanka.
Ne demek gelmiyor?
Bildiğin gelmiyor.
Bakalım kanka.
3 kişi school'a iniyor.
Aynen o sağda üçlü var. Onlar Skull'a gidiyor büyük ihtimal.
Aşağıda da birli var. Ayrılmış.
Skull'a da gitmiyor olabilir ha onlar.
Arkada iki kişi var, iki kişi.
Yakınlar, çok uzak.
Buraya geliyor. Tam üstümüzdeler.
İptal vermeyin. İptal vermeyin.
Şu dörtlü evlere gelin işte ya. Yakın atlayın.
Arkada arkada gördünüz mü? Başka bir yere mi iniyor? Nereye iniyor?
Döndü kanka onlar, başka bir yere gidiyor.
Yok yok, geldi burada. Hangara.
Yok lan, emin misin?
Hangara geliyor.
Aynen geldi, hangara geldi. Dikkat. Onlar var ya direkt basalım.
Hangara silah bulamaz onlar. Direkt oynayalım.
Tamam silah bulun. Ama Erol bir tık bekle. Gene teksin orada.
Lafı ağzına tıkarım belki öyle. Oğlum silah yok ya.
Oğlum silah dedik silah yok anasını satayım ya. Şaka mı bu ya?
Bir adam çıkıp vuracak ama.
Pompalı veriyor. Şaka gibi ya. Bende silah yok.
Bende de yok.
Vallahi kardeş bende Uzi Geleş var.
Bende de Uzi ile mini var.
Erol hemen geç bu tarafa. Onları bekleyelim. Yapacak bir şey yok. School'da dolu.
Gördünüz mü adamları neredeler?
Hangardalar en son.
Tepede hangarda. Kolay kolay gelemez onlar ya.
Kanka gelen
Gördüler bizi buraya falan.
İş olabilirler mi aşağıya doğru?
Yok yok.
Oğlum kaçacak olsalar direkt aşağıya atlarlar.
Buraları kim lootladı lan?
Aga abartmıyorum. 20 tane eve girdim.
Oğlum
Silah yok.
hala yumruklayayım he. Turgay in aşağıya, adamın canını sıkma bak.
Bunu gördüm adamı.
İşaretlesene kanka.
Hangarda kanka. Hangarın önünde daha gösteremem.
Kaç kişi onlar?
İki ya. İki ya.
Yok abi, bu oyun silah vermeyecek ya bana. Belli.
Ha biri soldan evlere indi.
Tamam bekle kanka, bir geleceğiz sana.
Ya yemin olsun daha bir tane silahım yok. Pompalı dahil.
Oğlum önündeki evlerde biri var kanka.
Tamam kanka. Tamam.
Turgay'a doğru geliyorum.
Ya.
Diğeri nerede kanka? Diğeri önemli. Nere?
O bir bitti. O tepedeki kaldı. Tepede kanka adam galiba ya. Aşağı inerken bir kişi gördüm sadece.
Bir dakika. Ses alıyorum burada.
Adam orada o zaman ses alıyorsa.
Önümde önümde.
Evde mi?
Bekle.
Aynen. Pembe evde.
Tamam.
Hangisi kanka? İki tane var evde.
İkinci katta.
Şunda mı?
Marked a location.
Yok.
Location.
En sondaki kanka.
O zaman çatı yapmıştır o.
Bomba yok. Bomba olsa alırım ama.
Bende var kanka. İşareti var mı adamın infosu?
Geldim. Bas. Turgay bas. Turgay bas.
Bir dakika kanka burası çok avantajsız, dur dur. Çatıda o. Çatıda çatıya bomba var mı?
Var var, bende atıyorum.
Beni de beklesene.
Yok kanka.
Atıyorum ben, bekle.
İkinci katta ben varım ama bak. Ben varım ama bak.
Bir tane daha atacağım.
Bak bütün dengesini dağıtacağım onları.
Oğlum çık, bombaya düşmedik oğlum.
Tugay Allah mı korudu lan seni?
Aga öyle oldu galiba. <laughs>
Hadi gidelim buradan ya. Hiçbir şey yok burada. Lafa atalım.
Adam full kafaya çalışmış ya. Ne varmış kanka onun elinde?
AK.
Ha şerefsiz. Geçti biraz.
Ya rush rush full rush.
Ne raşı lan, dur. Bir yere lootlayalım oğlum, bir şey yok.
Şimdi biliyorum bu adamlar. Adam burada, adam burada bak.
Direkt direkt. Lan hadi lan hadi lan.
Toki'ye mi gidiyor? Dolu abi Toki.
Toki'ye gidersen adamlar Toki'de.
Oğlum ölürüz ki, bir şey yok.
Yo Toki'nin kapılar kapalı. Toki'nin kapılar kapalı.
Bak bak bak, koşuyor bak, koşuyor bak.
Ha adam orada.
Gördüm.
Oğlum o bot bu ha. Çatı adam, çatı çatı.
Hop hop büyük bina büyük bina.
Ses var.
Çatı. Hadi çık şuraya ya.
Çatıda var kanka. Dedim ya o bot. Dikkat edin diye.
Kişi bir kişi. Bombayı atsan çatıya.
Geldi. Geldi.
Çatıda lan adam.
Turgay geldi. Gel Turgay.
Bekleyin basalım.
Dur dur oğlum dur. Gelek kask yok.
Siz de gelin. Bak iki kişi sağa, iki kişi sola. Bekle lan bekle.
Bekle geldim bekle. Biri geldi.
Öldürecek sandım ya.
Oğlum sakin lan.
Ne oluyor kanka ya?
Nerede lan?
Kanka ya.
Beni tut beni beni.
Seni nereden bayılttı o?
Yan tarafta işte. Tam karşımızda.
Geliyor basıyor oraya.
Kanka adam az önce girdiğimde öldü. Şurada.
Marked a location. Location.
Yani bu muymuş?
Bakın niye böyle karışıyor buralara ya?
2x attım reis. Makine attım. 556 attım. Çık attım.
M4 var burada.
Alırım onu. Alacak yok.
M4 her yerde var lan M4.
Oğlum buraları hiç tutlamamışlar. Burada bir M4 var.
Hani lan bana da bıraktı ya.
Adamların leşine bakılmamış yani.
KNT lazım. KNT.
Bu binada iki tane M4 var.
Senin olduğun yerde.
He kanka aynen. He kanka aynen. Şurada.
I got supplies.
Aga, hızlıca bir school yapalım ya.
Aga bana bir iki level yelek bulun ya vallahi bak. İki oyun ha buldum lan. Buldum. İki oyunda ne çekiyorum şu yelek.
Nerede kanka?
Üçüncü katta sağ kapıda.
İkisi de mi burada?
Evet evet işte o. Kutularda.
School'dayım.
Oğlum arabayla gidelim.
4x var bunda bak.
Araba pert mi oldu?
Bak seni nereden Berk demişim. Tolu nereden bayılttılar seni?
Evin içindeydi ya.
Kanka çıktım evin için o üst kattakini bayılttınız, tam ben de sıkıyordum ona. Sağ taraftan biri çıktı, o M4'ü aldığımız yer var ya oradan.
Ha, oradan biri val şerefsiz hiç ses vermedi ha.
Aynen aynen.
Nerede lan?
Ben de rahat rahat dolanıyordum üstteki
556 var lan.
I got supplies.
bitti diye.
Tam Erol'un tayfadan. Erol'un tayfadan.
Lan ben yukarıda sanıyorum onu çatıda biliyor musun? Çıktım hemen sol tarafa taramaya başladım.
Erol bak, Erol'u bile kandırmış. Erol öğrencilerin geçiyor seni.
Yap.
Lan ben de diyorum bu Erol diyorum niye şey girmiyor, bu yeni modu girmiyor. Pusamıyor ki.
Silahlı mı o adamı? Silahları bırakın. Silahları bırakın.
Kim pusuyor lan?
Bakayım vuracak mı? Silahları bırakın silahları.
Pusamıyorsun işte modda. Yerin belli oluyor.
Oğlum pusmak ayrı bir şey,
Yerin belli oluyor.
Hayır lütfen.
arkalamak ayrı bir şey.
Kanka silahı bırak silahı Ayşe.
Aynı lan.
Allah Tolga'nın işi işe.
Yolun ortasına zıpla gel.
Niye?
Gel gel gel.
Kızlarla oyuna girmiş.
Kit var orada. Var orada.
Geldi. Sıkma sıkma sıkma.
M7 var yukarıda.
Sıkma abla.
Şey keskin nişancı görürseniz alırım.
Allah.
Ayşe'ye bak ya. Adam geldiğine geleceğine pişman oldu. Bir yumruk attı.
Aşağıda SLR mı görmüştüm lan ben? Onu alayım bari. Yapayım almayacağım.
Ben alırım onu. Nerede gördün? Ya DP'yi sal.
Al aman.
Dayanamıyor ya bu.
DP alayım.
Bekle. Şuraya da bakacağım. Aha 3 kafa buldum. Aa, varmış lan bende 3 kafa.
Bak eşyaları senden önce görürsem alırım yani.
I got supplies. Supplies.
En alt katta. E1'e bot vur. E1'e bot vur.
Nerede eşyalar nerede? Kastı biraz.
En alt katta Rozhok tarafında.
Bayağı canı kalmadı adam. Ayşe içeri girdi.
L var burada.
Adam rezalet.
Aga yok burada eşyalar falan ya.
Şeyi nereden bu?
Uzaktan gördüm lan, M16 da olabilir.
M16 o zaman. M16 o zaman.
Özür dilerim Turgay.
Boşu boşuna uğraştırdın beni bak. Ha mini buldum oğlum iyi. O da olur. O da olur.
Kullanmayacağım ben, mini al kullan ya.
Bu arada. Geldi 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 araç takla
Adrenalin versenize bana bir tane.
Marked a location.
takla. Sıkıştılar orada.
Vay be güzel.
Reis, reis, reis. Tam zaman.
Geldim geldim.
Bir tane baygınları var, bir tane baygınları var.
Tamam çıkamaz orada. Aracı patlatalım aracı.
Yok selam.
Reis karşımızdaki ağaçta direkt.
Oğlum şu kapatın şu hileyi bak, ayıp oluyor adamlara.
Öldü lan bunlar. Adamlar var ya sövecek şimdi.
Öldü. Sabahtan beri tarıyor. Merminin yarısı gitti.
Yalnız bak orada bir kar var. O karla beni bayılttı. O karı benim almam lazım.
Aynen o. Benim abi.
O benim hakkım.
Aynen kim kimi koparıyorsa valla.
Bak. İbnelik yapmayalım. Amına koyayım yavaş.
Tamam ben kara almadım, M24 aldım ben.
Bana bir 5.56 ile bir uzatılmış zaten yeter.
Oh ben okeyim babuş.
6x attım buraya. 4x attım.
Kompansatör var.
Adamları yalnız ne darladık lan.
Atayım mı?
Adam başı birer kill aldık la.
Kompansatör bende bak.
Vallahi adam başı birer kill aldık.
Yok lan ben hasar verdim sadece.
He. Çalmış bak gördün mü? Turgay senin kilini çalmış.
Hadi lan oradan.
Ha, çaldı. Ha, çaldı kanka, ben çok hasar verdim de bir düşüremedim.
Oğlum, siz tek onlar.
Lan
Bunlar niye
Pompa attım buraya.
bana bir şey atın.
Birinde bombayı aldım.
taklattı bunlar?
3x attım.
Bilmiyorum.
Bir atsanıza bana ya.
Uçtular onlar.
Ne?
I got supplies.
Adrenalin.
Ne?
3x var mı ya 3x?
Ne?
Adrenalin.
Adrenalin bende de yok ki.
Kasıyor kanka bak çok açıktayız.
Drop düştü.
Turgay sen de bak.
Drop düştü drop.
Gidelim buradan. Açıktayız.
Bunun lastiği gitmiş. Araç geldi.
Hadi hadi çok oyalan.
3x at.
Marked a location.
Araç geldi, araç geldi.
Gidiyor gidiyor tek lan bu. Ya tek ya iki kişi.
Oğlum uzadı adam ya.
Tepeye alalım tepeyi, Rozhok tepe.
Drop'a gitti, drop'a gitti.
Bu ya tekti ya ikiydi kanka.
Drop yakın yakın gelin hemen.
Oğlum adam dropta ya.
Oğlum bir adrenalin atın lan.
Yok kanka yok.
Yok oğlum yok. Aracı alalım bari tekerini ya.
Durdum drop'ta.
Dur.
Al tekerini oynarız kanka, gitmesinler.
Kanka çok açıktayız ya.
Nerede lan
Gelmeyelim.
Marked a location.
adamlar?
Gidiyor gidiyor bak gidiyor.
Sola doğru geçti.
Yürüyerek mi?
Şurada.
Watch out!
Evet evet. Evet evet.
Aga araba lazım bize. Şu an.
Oğlum biz bu arabaya hiç hasar verememişiz lan. Bir tane teker almışız sadece. Ben School'daki aracı alıp geliyorum ya.
Bu evlere kaçtı büyük ihtimal. Tekmiş adam abi.
Kanka evlere gelin. Bence sollu gelin. Bak Toki'de araba var.
Nasıl Toki'de araba var?
Bildiğin araba gelmiş Toki'ye.
Kanka bu adam burada ya yılanlıyor.
Oğlum ciddi misin lan sen?
Ya da burada bir yerde. Kanka bu adam burada bir yerde ya.
Allah! Bana yardıma gelin lan, ben Toki'deyim.
Kaç lan kaç o zaman.
Bu yere bir yere yattı belki ya.
Kanka bu yerde bir yerde yatıyor ya.
Geçmiştir eve ya. Geçmemiş mi?
İşte evet.
Kanka kapılar falan kapalı ya.
Yok kanka gözükmedi hiç, koşsa görürdük.
Kapalı ya.
Oğlum şurada bir yerde mi?
Marked a location.
Allah bunun da benzini yok. Biriniz gelin beni alın lan.
Onu nasıl alacağız? Araba yok, bir şey yok.
Ne?
Ya diyorum ki Toki'deki aracı alayım geleyim diyorum. Toki'de araba var diyorsunuz geldikten sonra.
Tekerler gitmiş ya.
Oğlum sen Toki demedin ki, sen School'daki dedin.
Oha lan bırak bırak oğlum 3 tekeri yok bunun.
Gidiyor la ama.
Olsun anlamıyorum.
Hem de iyi gidiyor.
Nasıl gidiyor lan? 3 tekeri yok onun.
Valla normalinden daha iyi gidiyor.
Reis bana.
Yol yap gel kanka da bu adam nerede ya?
Ama benzini yok. Ama benzini yok. Erol gel. Gel.
Reis beni pezevenklerin elinden aldı.
Adamlar mı var burada? Adamlar mı var burada?
Ee,
<laughs>
Bilseydim gelmezdim.
Kastı. Kanka.
Adam götü kurtardı lan vallahi helal olsun.
drop nerede drop?
Böyle bir dur ya. Drop kalmadı oğlum.
Aldı drop'u ya.
Drop'u boşalttı. Benzin bitti.
Ne yapalım?
Araç bulmam.
Alan dışıyız.
Ne?
Yoldan araç bakalım bari. Kanka çok açığız ya.
Adam buradadır oğlum, o zaman kaçamaz ki.
Burada ya.
Tepeye de kaçmış olabilir.
Bak kapı açık. 3 katlının kapısı açık. Buraların hepsinin kapısı açık.
Benim kasıyor.
Araba geliyor o zaman. Çok kastı kanka, gelen var, içeri girin.
Tepede.
Yukarıda. Yukarıda.
Nerede?
Gelen yok ama adamlar tepede. Şeyde de buraya evi var ya.
Ay bura. Ya oğlum da hiç oynanmıyor ki ya.
Ben bir tık bakayım şuradan.
Şş, onlar sağlam oynuyor. Gitme oraya ya. Alana girmemiz lazım oğlum. Ne yapıyorsunuz orada? 53 saniye var. Hiç gösterme oraya.
İbni nerede ya?
Kanka onlar iyi oynuyor bak. Bayağı, bayağı adam vurdular onlar.
Ya biz de bayağı adam orada.
Sollu gidelim.
Alana girelim de oynarız kanka. Hiç oynamayız demiyorum ki. Vuracak yani alan.
Önlerine geçelim ya.
Yani gidelim o zaman alana.
Vallahi biz gidiyoruz.
Gidiyor zaten.
Ey şerefsizler.
Ya hep arkada kalıyorsun ya.
Geriden geliyor.
Ama lan arkada adam bırakmak.
Oğlum adamlar arkamızdan gelirse sen koruyacaksın bizi işte.
Doğru diyorsun. İlk beni düşürmezler yani.
Tamam ilk seni düşürecekler, biz daha adam geldiğini anlayacağız.
Aynen. Adamlar öyle yaptı ya lan bize birinci olduğumuz oyun. İki tane
Yaparsan
Ne yaptı?
sizin içinden geldi anasını satayım. Ötekiler eve geçti. Anladık mı eve geçti?
He aynen.
Mal gibi yatıyorum ben dördü oradan gelecek diye.
<clears throat> Ama takım olup emin misiniz onlara?
takım değildi oğlum.
Evet.
Onlar vurdu onu direkt öldü.
O değil lan birinci olduğumuz oyun ya.
Tamam.
Tamam öldü kanka onlar direkt.
Direkt öldü mü?
Hmm. İyi lan geldik alana. Bunları bekleriz şimdi. Gelsinler. Zaten kaç? 6 kişi kalmış.
Bu araç bir hareketlendi mi?
Kar var mı kar Muhsin'i atayım.
Yok kardeş. Beyler hadi bak video geliyor. Ona göre liderliği almamız lazım.
Turgay M24'ü sal oraya.
Hayır lan M24 daha iyi oğlum bu üstünden.
Marked an airdrop. Marked an airdrop.
Ya bunlar hangi araçla gelecek?
Belki de gelmiştir ya.
Bak hiç araç maraç da geçmedi ki.
Aynen.
Araçlar orada.
Orada. Araç da geçmedi.
Adamlar burada bak.
Marked a location. Marked a location.
Araba var orada.
Ya bunlar çatışıyordu bak. Adamlar hala orada.
Bence de oradalar ya.
İnşallah oradalardır.
Bu alan öldürmez hem.
Bence oradalar kanka hala. Şimdi aracı alıp gider bunlar. Çok da vurması lazım alanın ya. Bekleyemezler o kadar. Bekleyemezler o kadar.
Ama araç şurada işaretlediğim yerde araç var.
Yok kanka yanlar. Kanka ya öldüler.
Yok yok, ölmedi.
Aga o zaman araç da geçmedi. Nereden gidecek bunlar?
Orada hiç kimse gözükmüyor ya.
Alana girelim hadi. Alana girelim hadi.
Ben şuradan korkuyorum.
Marked a location. Marked a location.
Tam gideceğimiz istikamete. Sen
Gördüm adamları.
nerede?
Nerede oğlum, işaret at çabuk.
Marked a location. Location.
Oha. Tamam gel alana girelim.
Araç gidiyor.
Gel alana girelim.
Ben avradını satayım seni.
Buradan da sıkmazsın herhalde.
Yanlışlıkla dokundum lan.
Duymazlar lan buradan. Çok uzaklar. Mermi sesi gelir anca bana.
Sola gittiler.
Araca vurdum ama.
Araca vurduysan tamam. Korkuyu saldın onlara.
Bitti.
Alana gelin ama. Alana gelin.
Araba da neymiş şimdi?
Adrenalin var mı ya?
Kastı kastı.
Önümde adam. Erol bak iyi ki sıkmışsın ya.
Önümde adam.
Geliyorlar size doğru.
Ne tarafta? Ay arkaladı arkaladı.
Tepeye çekti.
İki baygın, iki baygın, iki baygın.
Tamam bunlar bitti. Tamam bunlar bitti.
Tamam. Gel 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 çabuk tut.
Bunlar
Çabuk tut.
Oğlum aşağıdan sıkıyor adam. Gel buraya gel.
oğlum aşağıdan çıkıyor adam.
Kayanın arkasına gel.
Ne bitirdim ama.
Kanka aşağıdaydı adam. Buradan sıkıyor.
Bir kişi kaldı lan.
Marked a location. Marked a location.
Evet onu duydum ben ya. O adamlar nasıl anladı burada olduğumuzu?
Kanka gördü.
Adrenalin var mı bunda?
Gördünüz.
Sıktılar.
Adrenalin var mı lan?
Yok kanka.
Nasıl çıkmış lan o tepeye?
Allah seni var etmesin. Ne yapıyorsun şampiyon?
Aşağıda mı o?
Aynı yerde hala ya. Aynı yerde.
Nerede?
Göremedim ama.
Gördüm gördüm kayada.
Göremedim kanka.
Alan geliyor alan.
Kayada.
Sıktı sadece.
Kayada.
Marked a location.
Hangi kaya ya?
Location.
Bitir onu, bitir onu.
Helal.
Helal.
Helal ki.
Affetmem ha. Nasıl MVP oluyor lan?
Ben açtım. Oğlum.
Gideyim şuna adrenalin basayım ya.
Taşırsan.